Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum inşallah. Umarım iyisinizdir. Yeni bir etkinlik, yeni bir görev listesi, yeni bir hazırlık, yeni bir etkinlik, yeni bir görev. Dilim tutuldu, konuşamadım. Sizlere bugün etkinliğin birkaç tane tüyosunu anlatacağım arkadaşlar. Birkaç tane projesini anlatacağım. Nedir, ne değildir, nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz onları anlatacağım hemen. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet. Buradan training'e giriyorsunuz arkadaşlar. Onur yarışması olay var. Sürüş yarışması diye. Bu günlük değişiyor muhtemelen. At yarışma, işte at yarışı, ondan sonra yüzme, bunun gibi etkinlikler daha açılmadı. Açıldığında bunun da videosunu size örnek olarak çekeceğim arkadaşlar. Balıkçılık yarışması var burada. Elinize oltanızı alıyorsunuz. Yeminizi alıyorsunuz, gidiyorsunuz oraya arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam burada yem bitmiyor diye biliyorum arkadaşlar. Yani hani öyle 150-200 tane yem almanıza gerek yok diye biliyorum. Gene de bir deneyin. Biter bitmez ondan sonra bana cazcuz bana şey yapmayın yani söylemeyin. Ya usta gittik de yemimiz bittiydi de falan da tam emin değilim çünkü ben pek katılmadım. Katılmayı da sevmiyorum yani o yüzden dolayı. Ha, ödülleri için belki sizin için katılabilirim. Bir denemek maksadıyla videoya çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Burada bina yerleştirme diyor. Bu bina yerleştirme işini hemen gidelim bir kontrol edelim. Bakalım nedir ne değildir öğrenelim. Ben de sizinle beraber öğrenmiş olurum. Yeni bina formülleri geldi biliyorsunuz. Bununla alakalı belki formül açmayla olabilir. Gerçi pek bir formülüm de yok ama bakacağız artık nasıl yapacağız. Şuradan inelim evimizin alt katına. Şuradan nerede? Aa, ben Ar-Ge cihazını silmiştim. <laughs> Evet, Ar-Ge cihazını ben sildim. Bana formül çıkmıyor diye sinirimden. Şuradan bulalım hemen Ar-Ge. Şöyle şuraya yerleştirelim. Nasılsa gene sileceğim ben bunu. Bu burada kalıcı bir şey değil. Sadece denemek için. Bina birleşimi devam ediyor diyelim. Girdik. Ha, evet. Bakın arkadaşlar. Ne istiyormuş? 40 tane formül istiyormuş. İncele diyelim. Burada özel formüller var. Mesela tek kubbeli dev kapı. Bunların saatleri varmış. Açılacak zamanı ne zaman? Saat mi bu? 0506 0519. Bak.
Çok kısa bir süre. Yani 13 dakikalık bir süre mi? Onu mu demek istiyor ki acaba? Muhtemelen. Gördüğünüz gibi burada bina formülleri var ama bina formüllerinin çıkma olasılığı daha yüksek arkadaşlar. Bundan bahsediyor bize. Orada Training Pazar'da bu bina birleşimi olayında. Bakın burada anlatıyor, her bina binaya özgü birleştirme bina formülleri verir. Tamamen yeni Roma formülleri olma şansı da çok yüksek diyor. 40 formül parçası harcayarak bina formüllerini yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Roma formüllerini yakalayabilirsiniz. Bir etkinlik sırasını her 23 saatte bir iki ücretsiz birleştirme denemesi al diyor. Yani 24 saatte bir denk geliyormuş bu. Etkinlikten sonra formül araştırma istasyonundaki her birleştirme seviyesine Roma bina formülleri eklenecek diyor. Evet, burayı da anladığımıza göre bir saniye buraya da geleceğim. Şuradan training'e devam edelim. Lucky Bag. Lucky Bag. Lucky Bag. Büyük şans mı demek istiyor artık? Büyük çanta mı diyor? Ne diyor? Onu demek istiyor. Burada arkadaşlar buranın <clears throat> mantığı ben size söylemek gerekirse bana burada hiçbir şey çıkmadı. Yani burada eğitim madalyası olması lazım. En az 1000 tane miydi? Her gün değişik sayısı 100 tane herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. 100 tane mi oluyor? 150 tane mi istiyor? Evet, 150 tane mi? 100 tane mi ne istiyor? Ben tam hatırlayamadım çünkü çok eski bir etkinlik bu. Unutuyoruz bazen ister istemez. Bilen arkadaşlar yorumun altına yazı versin. Bilmeyen arkadaşlar da yardımcı olur en azından. Burada da şanslı kapış var. Yalnız buradaki şanslı kapışa federasyon kontrolüyle katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan birikim veriyorsunuz buraya. Federasyon <clears throat> şeyini. Federasyon kupası veriyorsunuz. Burada herhangi bir istediğiniz bir ürüne. O ürün belirli sayıya geldiği zaman, yani 360 katılımcı istiyor. 360 katılımcıya geldiği zaman oyun size bunu veriyor arkadaşlar. Şuradan ön izleme diyelim. Bakın hepsi burada. Neler varmış? 100 tane formül parçası, taktiksel çamurluk, polimer kablama, Ar-Ge verisi, işte drone çipleri, mobilyalar, değerli hazine sandığı. Değerli hazine sandığı neymiş? Süsmüş arkadaşlar. Yani şey değil, ev süsüymüş, haberiniz olsun bu arada. Gördüğünüz gibi reaktifler, kristaller, katmanlar. Bunları veriyor sizlere. Bunlar geliyor yani daha doğrusu. İkili eğitim olayını zaten biliyorsunuz. Training pazarı biliyorsunuz işte, görüyorsunuz. Şimdi gidelim helikoptere gidelim, şu Wolf Dağı'na bir katılalım bakalım. Yüksek tırmanış bir gidelim. Ben az önce gittim, hoşuma gitti.
Yetenek puanı, ödüller veriyor arkadaşlar. 8 dakika içinde kazanmanız lazım diyor. Bakın burada Meet Wolf diye geçiyor burada. Buradan bakıyorsunuz. Diyor ki 8 dakika içinde tırmandığınız zaman 8000 toplama ödülü mü? Evet, toplama ödülü. 2500 altın, 20 tane de eğitim madalyası veriyor. 15 dakika içinde bunları veriyor. 10 dakika içinde eğer bitirirseniz üretim ustalığı ve 2000 yeni dolar veriyor. Ben girdim 8-13 saniyede oldu. İki sefer bayıldık çünkü yabancı takımla girdim. Kendi takımımla girmediğim için. <clears throat> Böyle bir düzen oldu arkadaşlar. Hemen şimdi tırman diyelim. Şuradan bir gidelim helikoptere aç diyelim. Buraya yeni harita geldi zaten. Kurt Dağı diye gördünüz arkadaşlar. Buradan ilerleyin diyorsunuz. Yalnız takımlı girmeniz lazım arkadaşlar, bakın. Yani takımsız oldu mu ben sizin için buradan yabancı bir takıma gireceğim. Hemen hızlı bir şekilde inşallah katılım sağlarız. Gidemiyoruz. Yenile diyelim. Ben sizin için yabancı bir takım seçeceğim. Bir daha diyelim. Katıldık. 3 kişi var. Takımdan attılar beni. <laughs> Peki. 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 Bura nereye? Nereye bastık? Şuradan. Başka haritada mı gelmiş? Yok. Kurt Dağı. İlerleyin. Tamam. Yenile. Şuradan bir daha yenile. Bir daha yenile. Bir daha yenile. Madem beni takımdan atacaksınız arkadaşlar, niye takımı şey yapmıyorsunuz? Evet. Akıncılardan. Oo, merhaba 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 merhaba. Ama mikrofonu açamıyorum. Evet, şu an gidiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. 8 dakika içinde bitirmemiz lazım. Hemen başlar başlamaz bir tane kutu var. O kutuda size kazma veriyor. O kazmayı almadan gitmeyin sakın buradan. Hızlı bir şekilde yukarıya doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Yukarı çıkacaksınız buradan. Burada bu sandıktan yiyecek alıyorsunuz. <clears throat> Topla diyorsunuz. Gömülü bir sandık. Hemen ilerlemeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten ileride takım arkadaşınıza ihtiyacınız var. Dikkat edin. Burada zombiler var. Bunlara da dikkat edin. Fazla zorlamanıza gerek yok kendinizi. Burada el vermeniz lazım birbirinize arkadaşlar. Yani burada el vermediğiniz zaman hiçbir iş yapamıyorsunuz. Çıkıyor. Evet, arkadaş ip atacak aşağıya. Atmadı mı? Arkadaş ölüyor.
İp atsana. Allah işte. Heh, ipi attı arkadaş. Evet, ilerliyorsunuz. Burada kazma olduğunda bazen çığ olayı oluyor arkadaşlar. Kazmanız olması lazım. Kazma olmadığında sorun oluyor. Çünkü neden? Bazen çığ esnasında düşebiliyorsunuz. Maşallah nasıl da sıralanmışlar. Bilye gibi ya. Yemin ediyorum bu ne böyle? Fazla da ateş olayı yapmayın çünkü çığ olayı var burada, yapma. Onu yapmasaydın iyiydi. Evet, işleye işleye gidiyorsunuz. Burada ölmemeniz lazım. Öldüğünüz takdirde geri baştan başlıyorsunuz. Sıkıntı yok. Çığ geliyor dedi. Güvenli bir yere geçmeniz lazım. İlerlemeye devam edeceğiz. Bakalım tepeyi kurtarabilirsek belki bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Evet, şuradan karşıya atlayacağız. Bakın buradan. Şuradan geleceğiz arkadaşlar. Buradan karşıya atlıyorsunuz. Buradan karşıya sıçrıyorsunuz arkadaşlar. Sıçra diyorsunuz. Sonra tabii çığ geldi. Her an ölebilirim. Maalesef gördüğünüz gibi. <laughs> Çığ düştüğü zaman saklanın arkadaşlar. Ben biraz acele ettim. Yani kurtulma gibi bir şansınız yok. Çığ direkt öldürüyor. Hemen kaldığınız yerden geri bak, burada haritada gördüğünüz gibi güvenli evler olayları var. Oradan şey yapabilirsiniz. Yukarı bir çıkayım, o tırmanma işini bir gerçekleştireyim hemen. Orada bir cam basalım. Soğuktan donmak üzeresin diyor. Bir çıkayım abi yukarı. Bir yukarı kadar sabret be kızım be. Sabret. Şurada biraz can takviyesi yapamıyorum. Neden yapamıyorum ya? Hadi. Şurada biraz can takviyesi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra yukarı tırmanalım. 8 dakikanın içinde bitirmem lazım. Son ödülüm benim. Günde herhalde 3 defa mı katılabiliyorsunuz artık? Orasını da şimdi öğreneceğiz bu bittiğinde. Ben bir sefer katıldım. 15 dakikayı da aldım. 10 dakikayı da aldım. Belki şeyli olabilir. Yalnız buradan atlarken elinize kazmayı almayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa giremezsiniz. Bir de herkesin atlayacağı yer mi var burada? Ne var bilemedim ki. Muhtemelen. Hadi. Allah Allah.
Vallahi çok oyalandık ya. Hah, sıçrama. Sıçrıyoruz. Atladık. Gördüğünüz gibi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Bakın gene çığ gelmek üzere, bir güvenli yer bulmamız lazım. Burası güvenli yer. 5 saniyesi var. Daha 4 dakikamız var. Konuş diyelim bakalım ne diyecekmişsin acaba. 101'e mi gidiyorsun? Evet. Çığ geliyor şu an. Şuradan bakalım haritadan. Daha bizlik bir şey yok. Hemen gidelim, devam arkadaşlar. Buradan tekrardan atlıyorsunuz arkadaşlar. Gene atlayacaksınız. Burada sıçrama olayı var. Sıçradınız. Gene el veriyorsunuz. Arkadaşlar çıkacaklar buradan şimdi arkadaşlar. Çıkıyorlar. Koş çabuk hadi, sana da el vereyim hadi. Çık kızım, çık kızım, hadi hadi hadi. Zaten son yer diye biliyorum. Yalnız burada eğer bir çığa yakalanırsak işler. Bakın yürümüyor. Ama kazmayı aldığınız zaman biraz daha hızlı yürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çığ geliyor. Çığ geçti. Çığdan böyle saklanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Şu an 7 dakika ve son şey diyebiliyorum bunu. İlk ulaşan arkadaşın süresi yetiyor arkadaşlar bu arada. Ha, onu da söyleyeyim size. İlk bir arkadaş ulaştığı takdirde bitiyor zaten oyun. Etkinlik. Yani süre sınırlaması duruyor. Sıkıntı yok. O yönden yani hani ben ulaşamadım demeyin. Bakın şimdi süre dolacak orada. Duracak. İyi seyredin. 45, 46. Çünkü ilk çıkan arkadaş var. O ulaştığı zaman duruyor. Tabi onunla beraber biz de gelmiş. Bakın durdu, gördünüz mü? 7.51'de durdu yani. Bu taşa gelmeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7.51.
Bitti. Paylaşın diyoruz. Dünya diyelim. Biz reklamımız olsun. Kamp diyelim. Sosyal platform diyelim. Evet arkadaşlar, diğer etkinliklerden çıkan bazı şeyler var, olaylar var, bazı görevler var. Onları da sizlerle videolu bir şekilde paylaşacağım ben ilerleyen zamanlarda. <laughs> Sizler de eğer anlatımım hoşunuza gidiyorsa, sizlerin de eğer çekmiş olduğum videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen desteklemeyi unutmayın beni. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir de buradan çıkarken yukarıda çıkış butonunu seçerek çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle helikopter o bu yok. Tamam mı? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.